Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda zargana balığı ne zaman, nerede ve nasıl yakalanır bunu anlatmaya çalışacağız. Denizlerimizde mevcut olan en değerli yem balıklarından bir tanesidir. Sinarit, levrek, lüfer, akya, orkinos gibi balıkların en çok tercih ettikleri balıklardandır. Boyu metreyi aşabilen zargana predatör bir balıktır. Yakalanması çok emek harcanması gereken bir balıktır. Fakat oltaya yakalanan zarganayı çekmek ayrı bir zevktir. Yurdumuzun tüm kıyılarında ve özellikle liman içi ve çevrelerinde sürüler halinde bulunan zarganaların özellikle avlanmak için uygun olan zamanı sonbahar aylarıdır. Bu zaman diliminde Karadeniz ve Marmara Denizi içinde zevkli ve verimli avlar yapabileceğiniz pek çok yer bulunmaktadır. Ege kıyılarında ise durum biraz daha farklıdır. İstanbul içerisinden Kumkapı ve çevresi ile Tarabya Koyu kıyılarında bu balığı yakalayabilirsiniz. Ayrıca sonbahar aylarında lüfer avcılarının gece yarısı kepçeyle zargana topladıklarına da şahit olabilirsiniz. Zargananın oltaya gelirkenki hareketi çok ilginçtir. Tekneden ipek çekilirken direkt üzerine atlayan zargana için kıyı oltacılığında yaptığı hareket farklıdır. Sahte at çek oltacılıkta işiniz daha çok şansa kalabilir. Ama yemli oltada bütün olay tecrübeyle alakalıdır. Yemli olta yeminde düşmesini önleyecek bir üslup ile atılır ve çok yavaş bir şekilde çekilir. Pek çok balıkçı bu çekim sırasında arada beklemeler yapmaktadır. Ancak bu çok istisnai durumlar dışında fayda vermez. Zargana yemi gördüğü anda eğer ilgisini çekmişse ona doğru hızla hareket eder. Bu sebeptendir ki oltanızın arkasını devamlı takip etmelisiniz. Balık yeme atak yaptığında hemen misina gerginlikten kurtarılmalı ve balığın yemi alıp gitmesine fırsat verilmelidir. Balık topu hareket ettirdiğinde ise oltayı çalıp balığı yakalayabilirsiniz. Yem seçimi. Zargana yakalamak için hem sahte yem hem de balık eti kullanabilirsiniz. Sahte yemlerin başında balık malzemeciliğinde satılmakta olan ipek gelmektedir. Ama ipek daha çok teknede verim sağlayacağından kıyı alanlarda avcılık için en güzel seçim balık eti olacaktır.
Daha dayanıklı olduğu için istavrit eti kullanabilirsiniz. İnanması zor olsa da zargana avını yapmak için size bir adet istavrit yetecektir. Bunun haricinde yem olarak zargana eti, teke, karides içi, tavuk derisi ve gümüş balığı da kullanabilirsiniz. Diğer sahte yemlerin başında ise çok ufak kaşıklar ve beş altı santimetre uzunluğundaki beyaz simli silikonlar gelmektedir. Yer seçimi. Zargana avlanmadan havanın durumunu kontrol etmek önemlidir. Zargana avında denizin çoğunlukla yorgan tabiri edilen sakinlikte olması gerekir. Amaç at çek yaparak yakalamaya çalışacağınız balığın su üstünden gelen yemi görebilmesidir. Tabii bu her durum için geçerli olmayabilir. Fakat sağlıklı bir sonuç için bu tür bir öneriyi dikkate almalısınız. Bununla birlikte gideceğiniz yerin liman içi ve çevresi olması da sizin için bir avantajdır. Zargana avı için gereken donanımlar çok fazla olmamakla birlikte yanınızda kepçe götürmeniz de yararlı olacaktır. Olta ve yemin hazırlanması. Zargana için kullanılacak sahte yem ile balık eti yem takımı aynıdır. Takımın su üstünden gelmesi gerektiği düşünülürse kamışınızın klipsine takacağınız bir zargana topu ve iki kulaç misina bu takım için yeterlidir. Geriye yem seçimi kaldığında ise yapılacak uygulama biraz farklıdır. Sahte yem kullanacaksanız bu durumda tek bir iğne ile silikonunuzu bedene sağ bağlayabilirsiniz. Kaşık ise kendisi üç iğneli olduğu için ayrıca iğneye ihtiyacınız olmayacaktır. Kıyıdan zargana yakalamak için ipek kullanacaksanız ipeğe de iğne takmanıza gerek yoktur. İpek rengi sarı ya da turuncu olursa av daha verimli olur. Yem için hazırlanacak takım için ise bir adet zargana topu kamışınızın boyuna göre yaklaşık iki iki buçuk metre sıfır on milimetre misinadan beden ve sinek iğne. Bu takıma bağlanacak yem ise daha mukavemetli olduğu için istavritten seçilirse uzun ömürlü olacaktır. İstavriti önce tek taraflı fileto yapılır, sonra kuyruk kısmından itibaren yukarı doğru beş milimetre kalınlıkta kesilir. Bu çıkacak parçanın uzunluğu en az yedi santimetre olmalıdır. Bu yüzden yem olarak kullanacağınız balığın büyüklüğünü iyi seçmelisiniz. Daha küçük olursa yemin suda aksiyonu bozulacaktır. Daha sonra yeminizin bozulana kadar av yapabilirsiniz. Ardından en verimli av yine zargananın kendi kuyruk kısmından aynı boyutlarda kesilecek parçasıdır.
Ekstra bilgi olarak bir tane zargana yakalamışsanız artık birçok yeminiz var demektir. Zargananın kendisini de şerit olarak kesip yem yapabilirsiniz. Zargana elde zor duran bir balıktır. O yüzden balığı oltadan çıkarmak için mendil ya da bez kullanmanızı tavsiye ederim. Gümüş balığı yavrularının olduğu yerde zargananın olmaması imkansız gibidir. Ancak yakalamak için gümüş yavrularından temin etmek en akıllıca hareket olacaktır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.